Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar.
Hello.
Beni göremiyorsunuz. Arkadaşlar bugün Kocaeli karlar altında şöyle bir etrafı göstereyim size. Karlar altında ve galiba ilk ve son, ilk ve tek ve son karlı günümüz. Çünkü bu akşam itibariyle kar bitiyormuş ve yarından itibaren de güneş başlayacakmış. Şu an birazcık tekrar başladı. Biz video çekerken tekrar kar başladı. Az önce güneş vardı. Baksana şurayı göster. Kar başladı tekrar. O zaman hemen videomuzu çekelim ve içeri girelim çünkü üşümeye başladık. Arkadaşlar bugün kardan adam challenge yapacağız. Poyraz'la ben, kameramanımızla Ceylin kardan adam yapmaya çalışacağız. Ama aramızdaki yaş farkından dolayı Poyraz önceden başladı. Ve bakın kendisi birazcık minik bir kardan adam oluşturmaya başladı. Poyraz, amacımız ne biliyor musun? En büyük kardan adamı yapan ve kardan adamı devrilmeyen kazanır. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
O zaman challenge başlasın. Kameramana teşekkür ediyorum ve kolay gelsin diyorum çünkü zor bir çekim olacak. Çünkü ben bu challenge'ı yeneceğim dostum. Hadi o zaman başlıyoruz. Bozulmayan yerlerimiz var. Ben bozulmayan yerlere doğru gideceğim. Mesela oralar, mesela şuralar bozulmadı. O yüzden buradan güzel karlar toplayarak kardan adamı yapacağım. Hazır mıyız? Başla. Poyraz zaten bayağı büyük bir kardan adamın altını oluşturdu. Ben de buradan kendime bir tane yuvarlak oluşturmaya çalışıyorum. Kardan adamın altını oluşturmam lazım önce. Daha 3 tane daha yapacağım bundan. Yani bugün 2 tane kardan adamımız olacak.
Oo, Poyraz'a bak.
Oo, ben ne yapacaktım? Dur ben de yanına geleyim bari, yanına devam edeyim.
Hayır.
Ne? Bak ben de yanındayım, gördün mü? Evet, çok iyi bir taktikmiş Poyraz'cığım, teşekkür ederim. Bayağı güzel karlar topluyorum.
Poyraz'ınki dev gibi oldu.
Çünkü o benden önce başladı. Lütfen. Ya benim pis oluyor ama.
Benimki de pis.
<laughs>
Ben buradan gidiyorum arkadaşlar. Bakın şurası temiz.
Şuna bak.
Bence yeter Poyraz.
Arkadaşlar tamam, önemli olan büyük yapmak ama bitirememek çok kötü oldu. O yüzden ben bu kadarla bitireceğim altımı. Çünkü daha 3 tane daha yapacağım.
Ben altımı bitirdim.
Bayağı topluyorsun.
Bak.
<gasps> Nasıl taşıyorsun? Düşecek, parçalanacak Poyraz, bırak.
Birimiz buraya, birimiz bu tarafa, birimiz o tarafa yapıyoruz. Ben öbür tarafa gidiyorum, sen şuraya koy. Birimiz oraya, birimiz buraya. Ben de kardanın altını bitirdim. Şimdi üstüne geçeceğim. Bunu güzelce buraya sabitleyeyim.
Poyraz'ınki dev gibi oldu.
Ya ikinci kata geçtim ben. Buradan yine karımı topluyorum. Siz de kardan adam yaptınız mı bu karda? Ya da şehrinize kar yağdı mı? Merak ediyorum. Poyraz. <laughs>
Küçücük onunki daha. Sakın yanlışlıkla alttakinden büyük yapma.
3 kat. <laughs> Evet.
Yuvarla yuvarla.
Ben de kafamı oluşturdum.
Poyraz. Nerede? Kafan nerede?
Oo, kafa nereye gitti Poyraz?
Nerede şu an? Ne yapıyorsun şu anda? <laughs>
Poyraz kafa nerede? Ben göremiyorum kafa. Arkadaşlar benim kafam hazır. Kafam değil pardon, gövdem bu. Ben ikinci katım.
Onu da şöyle oturtuyorum. En son elime güzel karlar alıp böyle kenarlarını tıraşlayacağım.
Ek yapacak.
Yani tıraşlamak denmez de.
Hı hı.
Alt katı biraz daha büyütmek istiyorum.
Poyraz'a bakar mısınız? Dur yanına gitmem lazım.
Git. Ben de çatıdayım.
Ne yapıyorsun Poyraz'cığım?
Buradan topluyorum.
Çok iyi bir taktik yalnız.
Ben çatıdaki karlardan yapacağım. Dikkat et, devrilmesin. Yıkılmasın. Evet, şuradan güzel bir topçuk oluşturuyorum. Ve buradan başlıyorum.
Bence tüm karları yere dök öyle yap. Olmayacak çünkü böyle.
Ya Poyraz gidiyor.
Daha gövdesini yaptı.
Doğru diyorsun Ceylin. Yeri temiz kar atarak bunu başarabilirim. Elimize böyle küçük. Ya! Savaş mı istiyorsun? Savaş mı? Savaş mı? Tüm karlarımı... Aa, kafam. Dondum be. Seni atayım mı? Kardan gibi. Bu topçu yuvarlayarak devam ediyorum. Şöyle. Poyraz'ın da gövdesi aman ne güzel olmuş. He. Arkadaşlar bu karlarda bir sıkıntı var. Karlar bozuk. Baksanıza birleşmiyor. Bitkilerin köklerini bile almışız arkadaşlar.
<laughs>
Aa, Poyraz ne yapıyor?
Poyraz. Oo, çok büyük.
Ne büyük?
Buse benimkine bak.
Ne?
Benim kardan adamımın gövdesine bakın.
Ya Ceylin. Evet şimdi bunu hemen yuvarlatalım.
Kafa mı bu?
Evet. Kafamız minik olmuş. Ha. Hayır sakın! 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 Hayır bu faule girer. Hayır. Elenirsin, diskalifiye olursun. Diskalifiye olursun.
Diskalifiye.
Sen bilirsin. Diskalifiye olmak istiyorsan sen bilirsin. Ay arkadaşlar hırsa bakar mısınız? Gözünü görün. Evet. Ben gidiyorum. Aa!
Ay.
Aha. <laughs> Geç. Bunu attırma bak kafana. Ay, hayır. Komplo. Komplo kuruldu bana şu anda. Sen istedin bunu. Bunu sen istedin. Bunu sen istedin. Bunu sen istedin.
Aa bakın burada hazır top var. Birisi kapsın, birisi kapsın.
Oo.
Hazır top, hazır top. Aa.
Pek hazır top Ceylin.
Ay ama öyleydi.
Tamam. Poyraz bana bir komplo kurdu arkadaşlar. Poyraz lütfen.
Ey bozulmuş.
Düşürdü çünkü. Bir ara sıra abla olarak kızmak iyidir.
Buse.
Benimkini aldı kendini gördü. Bir tane kardanımız olsun. Ceylin'den zeytin ve havuç istiyoruz, tamam mı?
Hı hı.
Hazır senin olan seninkini bitirelim Poyraz. Challenge'ımız artık sona erdi. Poyraz kaybetti.
Ya ben kazandım.
Hayır. Gelin şimdi bekle. Ben sana isteyince getireceksin. İlk önce şunu bir tamir edelim. Ve güzel bir yere koymak istiyorum kardanımızı. Nereye koyalım? Şimdi önce bunu bir tamir edelim. Şöyle yan yatıralım olmadı. Evet. Şimdi bunu güzel bir yere koymamız lazım.
Burası güzel. Ama daha da büyütün ya. Dev gibi olsun.
Poyraz duydun mu? Bana kar lazım. Bekle onu bırak, onu bırak. Bana kar lazım Poyraz.
Altı orası mı oldu artık?
Hı hı, tamam.
Şimdi şu tarafa doğru birazcık daha doldur. Hı.
Evet. Tamam. Poyraz bana kar getir ama öyle kar değil. Bunun üzerinden oynanmamış kar. Yumuşak kar yani. Elinizle sıkmadan verin ki bana, ben de kullanabileyim.
Tamam.
Hı. Aynen böyle.
Şunu da.
Tamam arkadaşlar, bu tamam artık. Şimdi bunun üzerine Poyraz'ın yıkık dökük kar topunu güzel bir şey yapalım. Poyraz'ın tüm komplolarına karşı bu kardan yapılacak arkadaşlar. Nasıl gidiyor Ceylin?
İyi.
Şunu güzelce şuraya oturtuyorum.
Ben bir tane getirdim bakın.
Daha büyük oldu alttakinden ama.
Şu arayı güçlendirmemiz lazım.
Evet arayı. Ay temelimiz çöktü şurayı. Bir aran orayı bir vur bir. İnsan gövdesi gibi oldu. Böyle iki tane ayrı top olmadı yani. O kadar birleştirdik.
Bakayım çık Ceylin. Biz o zaman insan yaparız Ceylin. Kardan adam yapmayız. Güzel oldu. Şimdi artık kafasını yapmamız lazım. Bu biraz cüce olacak.
Oh. Allah kafayı parçaladı.
Evet, kafayı parçaladı. O zaman biz de yeni kafa yaparız. Komplolara karşı direnç.
Ay dağlar ne güzel gözüküyor ya.
Şuraya gidelim. Şurası boş. Allah razı olsun.
<laughs> Yapmış oldum işte. Daha yapmam gerek yok.
Buraya bakın, burası kar cenneti.
Tamam, buradan iyi kar topladım.
Tamam evet oldu bence şu anda. Toparlanır artık. Bence yeter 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 yeter.
Evet.
Kafa için yeterli.
Hayalim gerçekten büyük bir kardan adamdı. Ama bu kadar oldu. Törenle birlikte kafamız da yerine. Kafamızı güzelleştirelim de.
Kafamızı bir önce bir yuvarlasa mıydık? Kaydıraktan kayaydı.
<laughs>
Sonra da parçalansaydı bir daha yapmak zorunda kalsaydık oho.
Şuraya oturtuyorum arkadaşlar.
Yuhuu! Bir şey değil mi? Benzedi ha kardan adam.
Bakayım.
Bir yamuklukları var ama olsun.
Yamukluklarını şimdi ben düzelteceğim. Sen bize bir havuç, 5, 6, 7, 8 tane de zeytin, siyah zeytin getiriyorsun. Ve ben de siz yokken güzel etrafını düzeltiyorum. Hadi bakalım.
Kollarımız hazır.
Ben de bak güzelleştirdim, olmuş mu?
Olmuş. Ve güneş mi çıkıyordu?
O zaman artık evet, arada bir güneş çıkıp kar yeri başlıyor. O zaman artık süsleme, Poyraz gelir misin? Artık süslemeye başlıyoruz. Kollarımızı alayım şuraya ve oldu mu kollarımız?
<laughs> Evet.
Oldu mu? Tamam. Şimdi sıra gözlerinde. Şimdi şuraya bir göz.
Vay tipe bak. Harmoni.
Ha, bu çok güzel oldu.
<gasps> Harmoniye benzedi.
Ah! Ya sus be. <laughs> Kardan adam bu.
Ne beyazlaştıralım, fondöten sürelim.
<laughs> Makyaj yapıyoruz kardan adamımıza.
Ah. Bayağı içine göçeceksin ya. Büyür bunu ben biliyorum. Ben yıllardır kartopu yapıyorum. Kardan adam yapıyorum.
Evet, kar topu yapıyoruz.
Bak ne yap biliyor musun? Bayağı del içine göçür yani sadece minnak siyah gözüksün. Bakayım nasıl sokuyor. Hah bu işte.
Heh, oldu.
Dedim. Ay onun için bayağı Olaf gibi ta arkadan çıkması gerekiyor.
<laughs>
Ya şimdi bu da olmadı. Buse abla şimdi. Ya bir beceremiyoruz. Burası gözüküyor mu? Burasının girmesi gerekiyor içeriye.
Şimdi desteklememiz lazım alttan sağdan soldan.
<laughs> Çok komik bu.
Arkadaşlar burnumuz çok kötü <laughs> oldu. O yüzden ben bunu kırmak istiyorum.
<laughs> Heh. Evet.
Ve
Nasıl aklımıza gelmez? Heh. <laughs> Şimdi daha komik oldu.
<laughs> bir şey söyleyeyim miyim?
<laughs>
Güleceksin ama Taksim dayıya benzemedi mi? <laughs> Şimdi sıra ağızda. Ağzımız içinde şöyle 1, 2, 3, 4.
Kesemedikleri sığar yani.
Hayır, çiziyorum sadece yerlerini Ceylin.
Hı hı.
Sanatçılar böyle çalışır. Ben bir heykeltıraşım biliyorsun ki şu an. Parmaklarımızı sokuyoruz. 1, 2, 3, 4.
Ay Taksim dayı.
Aynısı olmadı mı? Zeytinlerimiz maxi boy arkadaşlar. O yüzden olmuyor.
Evet.
Benim bir suçum yok.
Ay.
2. Şimdi bunu şöyle kapatıyoruz. Sümüğü akmış gibi zaten şu anda. Heh. Yukarıdan açıyormuşuz arkadaşlar. Onu fark ettim. Bir şey diyeceğim, biz çok zor.
Ne?
Zeytin çekirdeğiyle olması gerekmiyor muydu bu işin? Bence öyle.
Ha, ben bilmiyorum ki, hiç yapmadığım için. Eğer öyleyse bence de öyle çünkü şu an yağlı olduğu için girmiyor yani.
Au. Au. Aa, çok güzel girdi bu. Çuk diye oturdu.
4 tane yeter bence.
Bence de. Tamam. 1, 2 ve 3. Dur, kolumuzu geri takıyoruz.
Oo, çok iyi oldu.
Artık şaheserimizin yanında veda ediyoruz arkadaşlar. Güzeller güzeli kardanımıza bir isim verelim.
Çomak.
Ne?
Çomak.
Çomak mı?
Çomak ne be? Yumak gibi.
İyi, yanına oturalım. Onunla aynı boya gelip onunla göz mesafesinde iletişim kurmamız lazım. Canım çomağım, ben sana Taksim demek istiyorum. Çünkü Taksim dayıya çok <laughs> benzedin. Bu arada şöyle çıkar mısın bu arada? Yandan bakar mısınız? Geriye doğru yatık oldu. Bu da büyük bir yetenek. Bunu bu şekilde yapamaz çünkü hiç kimse. Bak, arkaya kar koymamız lazım. Yoksa bu geceye kalmaz devrilir. Hadi Poyraz. Artık veda ediyoruz. Bakın dikleştirdik. Evet arkadaşlar, artık veda zamanı. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. 2 tane kardan yapacaktık ama bir tane yapabildik. Bence çok güzel oldu. Sence?
Bence de.
Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Kar fırtınası çıktı. Kar tekrar başladı ve fırtına çıktı ve biz donduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı, mutluluk, eğlenceli kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın. Muah, öpüyorum sizi. Hoşçakalın.